Arkadaşlar Roblox yedi Ağustos Çarşamba günü Türkiye'de erişime kapatıldı ve yasaklandı. Yani artık Roblox'a Türkiye'deki kimse giremiyor. Robux satın alanlar, oyun yapanlar ve oyunlarda bir sürü emeği olan insanlar vardı. Bu yüzden bu videoda size gelişmeleri anlatacağım ve Roblox'a nasıl gireceğinizi öğreteceğim. Ama ondan önce herkesin nasıl gireceğini öğrenmesi için videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi Roblox'a giremiyorum ama şimdi size nasıl girebileceğinizi göstereceğim. İlk olarak Google'a giriyorsunuz ve arama kısmına Cloudflare yazıp aratıyorsunuz. Daha sonra çıkan sitelerden ismi böyle bir nokta, bir nokta, bir nokta, bir nokta olana basıyorsunuz. Açılan sayfada kullandığınız cihaz hangi işletim sistemine sahipse ona tıklıyorsunuz ve otomatikmen indirme başlıyor. İndirilen uygulamayı açıyorsunuz ve buradaki her şeye next yani ileri butonuna basarak kurulumu yapıyoruz. Kurulum bittikten sonra sağ alttaki yukarı doğru olan minik ok işaretine tıklayın. Tıkladıktan sonra buradaki bulut simgesi olan indirdiğimiz uygulamamıza tıklayın. Uygulama bu şekilde açıldıktan sonra ileri ve kabul ediyorum butonlarına basıp tamamen kurulumu tamamlayın. Şimdi tek tuşla uygulamamızı aktif edip Roblox'a giriş yapabiliriz. Butona basın ve uygulamayı aktif edin. Şimdi Google'a Roblox yazıyoruz ve artık Roblox'a sorunsuz bir şekilde girebiliyoruz. Şimdi de Roblox'u uygulamasından açıp Brookhaven'a girelim. Roblox'u açtığınızda ilk olarak sayfayı yenileyin. Daha sonra tüm oyunlar ve Roblox'un kendisi gelecektir. Şimdi Brookhaven'a girelim ve çalıştığını görün. Artık tüm oyunları oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Brookhaven'ımız da sorunsuz bir şekilde açılıyor. Bu gösterdiğim taktiğin yasaklanacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Ama bu taktik dışında Roblox'un ne zaman açılacağıyla ilgili belirli bir tarih yok. Belki hiçbir zaman açılmaz, bunu biz bilemeyiz. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer işinize yaradıysa abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.